Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. İMAM HATİP 7. Sınıf Arapça ders kitabını tercüme etmeye devam ediyoruz. 4. ünitenin birinci dersini bir önceki videoda bitirmiştik. Şimdi de birinci dersin tedribat, alıştırmalar kısmındayız. Başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Et-tedribatu, alıştırmalar. Unzur, sen bak, nereye? İle suvari, fotoğraflara. Neredeki? Fil haritati, haritadaki fotoğraflara bak. Ve kevvin, oluştur. Neyi? Cümelen, cümleler. Müsteinen, yardım alarak. Nereden? Bit temarini sabikati, önceki alıştırmalardan yardım alarak. Mektubha, sonra yaz. Nereye? Fil feragati, boşluklara. Kema fil misal, örnekteki gibi. İşte buranın manasını toplayacak olursak şu şekilde. Haritadaki fotoğraflara bak. Önceki alıştırmalardan yardım alarak cümleler oluştur. Sonra örnekteki gibi boşluklara yaz. Bu şekilde arkadaşlar. Sonra diyoruz. Sonra buraya geliyoruz. Örnekteki gibi boşluklara yaz. Evet, şimdi aşağı iniyoruz. Biraz küçültebiliriz burayı. Aşağıyı görmek için. Böyle de çok küçük oluyor ama yapacak bir şey yok. Şöyle düzenleyelim. Evet. Şimdi şurada Topkapı Sarayı var. Buraya yazılmış. Kasr Topkapı fi Medineti İstanbul. Topkapı Sarayı İstanbul ilinde. Tamam. Şimdi biz buradaki mekanları buraya yazacağız. Bir de ne var? Evet, biraz büyütmemiz lazım. Şöyle yapalım. Evet. Bir. Bir nerede? Vahid burada. Galata Kulesi İstanbul ilinde. Şurada K olmuş. Onu da düzeltirsiniz arkadaşlar. Burada doğru da burada yanlış olmuş. Evet. Burcu Galata fi Medineti İstanbul yazıyoruz buraya. Açıklama kısmına bunları ekleyeceğim inşallah. 2. Sultanahmet İstanbul ilinde. 2'ye bakalım önce biz. Türkçesi kolay olur. Bu Sultanahmet Camii. Mescid Sultan Ahmet fi Medineti İstanbul. Sultanahmet Camii İstanbul ilinde. Tamam. 3.
Burası Cisrul Busfur, Madikul Busfur diyelim. Evet. Boğaz Köprüsü Madikul Busfur fi Medinet İstanbul. Boğaz Köprüsü İstanbul ilinde. 4 Erbaa. Burada. Mescid Ayasofya fi Medineti İstanbul. Ayasofya Camii İstanbul ilinde. Kız Kulesi İstanbul ilinde. Burcül Fetat ev Burcül Azra fi Medineti İstanbul. Neredeymiş? Burada 5. Hamse. Buraya yazıyoruz. Burcül Fetat fi Medineti İstanbul. Bu açıklama kısmını arkadaşlar. Buradaki boşlukları yazacağım. Yani şöyle olacak. O da bilgi vereyim. 105. Sayfadaki boşluklar yazacağım. Ondan sonra buradaki 1 buraya ne yazılıyordu? Burcu Galata fi Medineti İstanbul diye bu şekilde bunların hepsini oraya ekleyeceğim. Bilginiz olsun. Devam edelim. <clears throat> İmle sen doldur. El-luğze bulmacayı. Nereden? Minel kaimetil atiyeti aşağıdaki şurası listeden. Doldur ve bu harfi atıfa bu buradaki emre hazır olan kelimeyle fiille alakası yok. Cid, vecede yecidu. Karıştırmayalım. Şu vav'ı unutalım arkadaşlar. Vecede yecidu. Mutel misal bir fiildir. Sülasi mücerrenin ikinci babından. Emre hazır cid. Sen bul. Vecid yani şuradaki vav gibi atıf ediyor. Yani buradan sonra bu cümleden sonra bu cümleye geçtiği için bu atıf harfi. Yani aşağıdaki listeden loz yani bulmacayı doldur ve bul bu manada. Neyi bul? El cümlete el mahfiyete. Gizlenmiş olan gizli cümleyi yani şuradaki cümleyi kastediliyor. Burada bazı harfler var. Çoğu yok. Evet bul. Vektubha o gizli olan cümleyi yaz. Buradaki ha bu gizli cümleye geliyor. Ednahu aşağıya, şuraya. Nasıl? Müsteinen yardım alarak. Nereden? Bil erkamil mevcudeti. Mevcut olan rakamlarla. Şu rakamlar var ya arkadaşlar. Bunların harfleri bazılarında yok mesela. Tam olduğu zaman onun altındaki yazan harfleri buraya yazın. Mesela burada bir ne var? Elif var. 1. Evet doğru. 3'te ne var? T var. Ama 2'de yok. Ha, o zaman şuradaki yazılmamış olan kelimeleri buraya yazdığımız zaman o çıkacak harfleri, o rakamları bu rakamların altına yaz. Fillozu bulmaca kema fil emsileti örnekteki gibi. Şimdi örnekteki gibi derken şurada bazı kırmızı yazılmış olan kelimeler buralara yazılmış. Mesela şuraya bakalım. Mescit Sultanahmet burası. Mescit Sultanahmet. Burası Esvar Diyarbakır. Evet, kırmızıyla dikkat ettiysek. Mescid Sultanahmet burası. Esvar Diyarbakır burası. Sonra şuraya bakalım. Başka tam yazan yer burası. Evet. Burada ne kaldı? Methaf Gurimil Meftuh. Açık hava müzesi göreme. Methaf Gurimil Meftuh. O da buraya yazılmış zaten. Biz şimdi burada yazılmayan yerler var. Onlar da şu renkle, kırmızı değil de siyah olan renkle olanları ne yapacağız? Buraya yazacağız. Burayı yazılmasını size bırakıyorum. Yani ben bu şekilde tercüme ettim. Buranın tercümesini arkadaşlar, şuranın tercümesini de şuraya yazdım. Şuradaki kırmızı kelimeleri de burada bu şekilde zaten gördük. Buradaki kalan yerleri de buradaki harflerden ne yapacağız? Bulacağız. Yani şu kırmızıyla değil de siyahla olanları ne yapacağız? Buraya yazacağız. Sonra bu rakamları 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Buradaki hangi rakamlara, hangi harflere denk gelmiş? Onları buraya yazacağız ve buradan ne çıktı? Ne demişti burada? Cümle mahfiye. Gizli cümleyi bul. Gizli cümleyi de ondan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Buraya yazacağız. Yani burası bu şekilde çok zor değil. Mesela bir tanesini yapalım. Size kolaylık olsun. Şuraya Ayasofya. Evet. Ayasofya yazılacak buraya. Şunu da söyleyelim. Mesrah Espendus. Mesrah Espendus. Dediğimiz zaman ne oldu? Burada mesela 9 harfinde dal harfi geldi değil mi buraya denk geldi? O zaman bu şuraya 9'a dal harfini yazacağız şuraya. Evet, şunlar zaten yazıyor. Peki biraz önce Ayasofya yazmıştık. Buraya bir harf var mı? Evet. Burada ne var? Ayasofya derken Y harfi 10. Buraya da 10'a Y harfini yazıyoruz. 9 D yazıyoruz. Buradaki yani bulduklarımıza göre ne çıkıyorsa onları aşağıya yazıyoruz. Şurada yapalım. Burcu, Burcu, Galatatun, Galatatun. Şurası buraya geliyor. Ne oldu? B harfi 5. aşağıya. 13'e ne denk geldi? Cim. Evet. 5 B 13 13 nerede? Şurası. Pardon, ha şurası cim.
17 T kapalı şu şekilde T buraya yazıyoruz. Pek de bir şey kalmadı. Zaten çoğunu ne yaptık? Çözdük. Yani burası bu şekilde arkadaşlar. Kalanları da siz ne kaldı? Methafu Mevlana, Cebelün Nemrut, Efes. O da 5 harfli bir yerdir. Çok basittir yani öyle diyelim. Efes. 1 hatta 1, 2, 3 harfli bir yermiş. Onları artık bulursunuz arkadaşlar. Benden bu kadar. Yani burası bu şekilde ikinci derse geçiyor. O hep bu vatani, vatanımı seviyorum. Buraya devam etmiyoruz. Çünkü Türkçe tercümelerini buraya yazmadık. Evet, şuranın manasını tekrar, şuranın manasını şuradan okuyalım, bitirelim. Aşağıdaki listeden bulmacayı doldur ve gizli cümleyi bul. Örneklerdeki gibi, örneklerden maksat şunlar, kırmızı olanlar. Bulmacada mevcut olan rakamlardan, şurada bir A fazla arkadaşlar, rakamlardan, sayılardan yardım alarak aşağıya yaz. Biraz önce gösterdik. Yani burayı ne yapacağız? Buradaki rakamlara denk gelen harfleri buraya yazacağız. Evet arkadaşlar, tekrar görüşmek üzere. Ma selame ile lika.